Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler için bir kurabiye tarifim var. Öncelikle kurabiyemizin içini hazırlıyoruz. Bunun için 3 su bardağı süte ihtiyacımız var. Sütümüzü hemen tenceremize alıyoruz. 3 yemek kaşığı un, 1 su bardağından 2 santim eksik şeker ve 1 paket vanilya. Güzelce karıştırıyoruz. Pürüzsüz hale gelene kadar. Muhallebimi ocağa aldım ve hiç başından ayrılmadan birkaç dakika pişirdim. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde kıvam aldı. Şimdi bir kenara kaldırıyorum soğuması için. Şimdi geçelim kurabiyemizin hamurunu yapmaya. Karıştırma kabımın içine 100 gram tereyağını aldım. Ve hemen ardından 1 çay bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı yoğurt, 1 adet yumurta, 3 yemek kaşığı toz şeker ve 1 paket kabartma tozu. Bunları bir önden karıştıralım. Şimdi yavaş yavaş unumuzu ilave edelim.
Hamurum toparlandı. Toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Şimdi kurabiyelerimize şekil verme işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle cevizden biraz daha büyük olacak şekilde parçalar koparıyoruz. Şöyle avucumuzun içiyle bastırarak büyütüyoruz. Ve daha sonra içine hazırladığımız muhallebiden koyuyoruz. Kurabiyelerimin hepsini hazırladım ve yağlı kağıt serdiğim tepsiye aldım. Üzerine yumurta sürmüyoruz. Piştikten sonra pudra şekeri serpiştireceğim üzerine. Şimdi 180 derece ayarladığım fırına götürüyorum. Kurabiyelerimi fırından çıkardım ve tamamen soğuduktan sonra şimdi üzerine pudra şekeri serpiyorum. Kurabiyelerimi tabağa aldım.
Kıyır kıyır oldu arkadaşlar. İçi yumuşacık. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerde görüşmek ümidiyle. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.